Cümleten selamünaleyküm. Bugün 12 Temmuz 2022. Pamuğumuza sırt tulumbasıyla kalan tek tük kanyaşlara fusulet atıyorum. Aradaki yabani otları temizliyorum. Bugün Allah nasip ederse suyu vereceğiz. Suyu verdiğimizde de video çekeriz. Şu anda karık aralarında dolaşıp yabani otları köklüyorum ve sırtımda sırt tulumbasıyla kanyaşlara ilaç atıyorum. Elimizde ilaç tabancası. Bu şekilde kanyaşlarımızı ilaçlıyoruz. Son rötuşlar. Allah nasip ederse kanyaşları kazıyacağız ve yabani otları. Su verirken görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hayırlısıyla borularımızı döşedik. Suyumuzu saldık. Saat 9. Şu şekilde 33 karık akıyor. Yüce Rabbim bereketli nasip etsin inşallah. İlerleyen aşamalarda görüşürüz. Cümleten Allah'a emanet. Evet arkadaşlar. Ertesi gün öğlen oldu. Pamuğumuzun suyunu bitirdik Allah'ın izniyle. Güzelce sulandı. Pamuğun gelişimini ilerleyen aşamalarda takip edeceğiz. Görüşmek üzere, Allah'a emanet.